Kızlar, hadi gelin bir oyun oynayalım.
Ne oldu anne? Ne oyunu?
Benim yatak odama geçeceğiz. Çift kişilik yatak. Yatakta tüm gün geçireceksiniz. İstediğinizi orada yiyip içeceksiniz. Anlaştık mı? Canınız ne isterse orada yiyeceksiniz.
Anne tam da
Ama yataktan son çıkan kazanacak. Bakalım dayanabilecek misiniz? Ama telefon kullanmak yok. Televizyon izlemek yok.
yatakta yatakta yemek yemek günah değil mi?
Ama mecbur orada, eğer orada yemek yemezseniz tüm gün aç kalacaksınız.
He, kırıntı dökmek günahtı.
Evet, kırıntı dökmeyeceksiniz. Tüm gün aç kalırsınız. Ada var mısın? Oynayacak mısın? Sen Asya.
Tamam o zaman sen bizim kölemizsin.
Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yatak odasına geldik. Asya, ben ben size ne dedim kızlar? Telefon kullanmak yasak demedim mi? Verin çabuk.
Niye?
Telefon yasak, salonda söyledim ya. Hayır hayır, çabuk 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 ver.
Niye?
Ver hadi ver. Ver bana. Ver çabuk. Ver hadi ver ver ver. Ver ondan. Telefon tabii ki de yasak. Yoksa yoksa ne anlamı kalır?
Aa,
Sıkılmazsınız ki tüm gün yatakta telefon izlersiniz. Olur mu öyle şey? Şimdi kızlar, aç mısınız değil misiniz? Canınız istediği bir şey var.
acı makarna istiyorum, yoğurtlu makarna.
Ne? Ne makarnası Asya ya?
Ya anne yoğurtlu makarna.
Ya sarımsaklı yoğurtlu makarnayı yatağa mı getireceğim ben?
Böyle bol sarımsaklı yoğurtlu sarımsaklı.
Makarna istiyoruz.
Sen, sen neyle istiyorsun?
Makarna yoğurdu istiyoruz.
Makarna yoğurtlu istiyoruz.
Salçalı falan istemiyor musun? Sade yoğurtlu mu?
Evet, salçalı ma salçalı yoğurtlu makarna işte.
Sen? Sade yoğurtlu.
Ben sadece yoğurtlu.
Of ya, ben şimdi nasıl pişireceğim ya? Makarna var mı bizde?
Yalnız dostum ben iki tabak yerim ha.
Oo.
Dostum hadi gel.
Of neyse arkadaşlar, ben gidiyorum makarna yapacağım. Bana bakın. Siz de burada akıllı uslu durun. Odadan çıkmak yok, tamam mı? Memoş da burada. Gideyim ben bakayım. Gideyim. Önce ısıtıcıya su koyacağım. Su kaynasın, sonra makarna yapayım bakalım. Bak ya. Ben oyun oynayalım dedim, bakın. Başıma iş açtım, görüyor musunuz ya? Makarna, bir de yoğurtlu makarna. Hay Allah. Neyse. Evet, makarnamız hazır. Ya ben anlamadım. Bu size resmen oyun oldu. Ada keyif yapıyorsunuz işte. Aa, uyudunuz mu? Ada, Asya. E ben makarnayı götürüyorum o zaman. Madem yemiyorsunuz.
Ben uyan.
Hadi kalk o zaman. Hadi kalk, kolum yoruldu, düşecek şimdi.
Şaka.
Bak. Ay dökmeden yiyin, tamam mı?
Çık.
Kolum koptu. Ada al. Al tepsiyi al. Ay kolum yoruldu. Sakın dökmeyin ya.
Gel ya.
Yatakta yemek en sevmediğim. Ada ne olur dökme. Asya dökme. Sen döküyorsun Asya ya.
Al döktü.
Dökme ne olur.
Aa, az kalsın.
Ay o ama şey, beyaz makarna Asya'nın, seninki salçalı olan.
Hadi.
Tut iki dakika.
Telefonlarınız nerede sizin?
Orada.
Bak ne oldu?
Ada hayır Asya lütfen.
Asya ver bana ver.
Şunu al Ada al. Ay yatakta en sevmediğim bir şey yenmesi.
Ya ben çatalla yiyordum.
Ama mecburen yiyeceksiniz çünkü tüm gün bu odada olacaksınız ve mecburen tabii ki de karnınızı doyuracaksınız. Dikkat edin, çok sıcak.
Anne ben şunu, ben ne yapacağım biliyorum.
Ne yapacaksın?
Alacağım nereye?
Hayır hayır gel buraya gel. Gel.
Anne bekle, yoğurt karıştırma işini yapayım, oraya geleceğim. Bu orada yoğurt.
Ne dedi anlamadım. Beğendin mi? Ama çok sıcak. Sen ne yapıyorsun burada? Minik gel. Gel açayım şöyle. Heh.
Dedim ki yoğurt karıştırma işini burada yapayım, oraya sonra yapayım.
Olur olur evet yatak kirlenir. Sıkılmadınız mı bu odadan?
Anne iki dakika kaşığını versene.
Hı
Gerçekten mi?
Kaşığını ver.
hı.
Kaşığını ver.
Ya kendin karıştır.
Ya karıştırma mı? Ya anne ya.
Oo.
Telefonlarınız...
Ama sıkıcı ya.
Ha telefon buradaymış tamam. Efendim Ada ne dedin?
Sıkıcı.
Tepsinin üzerine koysan Ada, niye öyle yapıyorsun? Tepsinin üzerine koy. Seninki salçalı bir de. Seninkinin lekesi hiç çıkmaz. Sıkıcı mı dedin?
Ne yapacağız şimdi? Evet.
Bu odadan çıkmayacaksın. Son çıkan kazanır.
Çıkmayan ödül ne?
Ne istersiniz?
Dondurma.
Ay Asya her zaman dondurma istiyorsun ya. Sen Ada tamam seninki dondurma. Bir tane dondurma mı yoksa bir kutu mu?
Hmm, bir kutu.
Sen?
Magnum.
Ben.
Sen Dubai çikolatası seversin Ada.
Ha evet, Dubai çikolatası.
Ben bir kutu Magnum.
Ama gidip alman lazım kazanırsan çünkü yok evde.
Ama cips. Anne kaybeden bir de e, gitsin ona istediğini alsın.
Aa evet doğru bak döküyorsun Asya. Ay bunlar yiyene kadar ben burada çatlayacağım arkadaşlar. Dökecek diye ödüm kopuyor.
Anne su.
Su mu?
Emredersin.
Ya ben sizin hizmetçiniz miyim ben anlamadım ya.
Ben alıp geleyim mi?
Sen, sen odadan çıkamazsın ki yasak.
Soğuk su. Yapacak bir şey yok.
Of gideyim su getireyim ya of ya.
Soğuk olsun.
Arkadaşlar hizmetçileri oldum ya. Bilseydim oynamazdım bu oyunu. Bir de soğuk olsun diyor. Çıkarayım bakayım. Dur bakayım. Şişeyi mi götürsem acaba ne yapsam? Ay arkadaşlar iyi ki de ketçap istemedi. Yoksa ketçapı döker her yeri leke yapardı. Bardak da alayım. Şuradan bardak da alayım. Hmm. Şu iki bardaktan alayım da nasıl götüreceğim? Neyse şöyle tek tek götüreyim. İkisine de götüreyim bakayım. Özel hizmetçiniz oldum ha. Bilseydim oynamazdım ben bu oyunu.
Tabii ki de.
E, su nerede?
Ay sıkıldım. Al su da getireceğim ben. Hangi elimle taşıyacağım? Kaç tane elim var ya? Bir elimle telefonu tutuyorum. Bir elimle bardak getiriyorum, su getiriyorum. Ne yapayım ben ya? Of. Ben yoruldum arkadaşlar ya. Bu nasıl bir oyun böyle? Kalktım makarna yaptım. Onlara böyle servis yapıyorum. Yorulan ben oldum ya. Ben anlamadım ya. Al suyunu da.
Hala yiyorlar. Çok mu sıcak? Ada. Asya nerede?
Bilmem.
Uyuyor mu orada? Bak ya. Dur açayım bakayım. Kalk kız, kalk uyan. Aa <laughs> Asya. Neredesin sen? Ne yapıyorsun burada?
Anne ben adayla güreşeceğim.
Ödümü kopardın Asya.
Gel lan.
Güreş mi yapacaksınız? Ay şimdi bunları düşürecekler.
Bekle.
Hadi güreşin bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım. Ayağın niye kalktın Ada?
Anne bir şey diyeceğim. Anne bir şey diyeceğim ama tek ayağımız yere değebilir ama ikinci ayağımız değmez.
Oturarak yapın. Nasıl?
Yani bak mesela bu şu an örnek göstereyim, basabilirim.
Tamam.
Şuraya şu ayağımı basabilirim ama bu ayağım yataktan çıkmayacağız. Diyelim ki böyle çıktı, o zaman kaybettim.
Yere basmayacaksın. Bak ayağın böyle kırılır işte.
Ha bak bu. Ha böyle
Hadi bak Ada seni bekliyor.
Hadi ben yapalım.
Ada seni bekliyor hadi.
Hadi yani.
Ne güreşi
Ama birbirinizi yere atmayın sakın. Dikkat edin.
Uy, ya. Ya.
Dikkat et.
Ay.
Ya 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 ya.
<laughs>
Ada tekme attı sana Ada.
Aa, burama ağrı girdi.
Ya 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 ya.
Ne yaptın Asya? Ay düşürmeyin birbirinizi sakın.
Tekme yok.
Ya. Ya ya.
Asya'ya ben tek elimle düşürürüm.
Bak ya.
Ya. Ya ya. Ay.
Demedim tek elimle düşürürüm diye.
Asya.
Anne! Anne!
Tutmak yok ama.
Var.
Tutmak yok. Ayağını niye tutuyorsun Asya?
Ya anne düştüm.
Kalk, ayağını niye tutuyorsun? Oturarak güreşin Ada, oturarak.
Oturarak Asya tekme atıyor.
Ne yapıyorsun?
Ay.
<laughs> Bu nasıl güreşmek ya böyle? Gücünüz yok Asya.
Gel buraya. Ya ya.
Gıdıklayıp seni elemez miyim?
Ya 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 ya.
Nasıl? Ne? Aa!
Asya düşür.
Asya ne yaptın sen? Asya neredesin? Asya?
Ben de.
Asya kaybetti arkadaşlar.
Ben parayı almaya gidiyorum.
Hayır bana bak Asya. Asya kaybetti Ada. Sen kazandın. Asya şimdi markete gidecek, sana istediğin abur cubur alacak, tamam mı?
Aa. Evet.
Sen niye çıktın odadan?
Hmm.
Unuttun değil mi? <laughs> Arkadaşlar Asya unuttu.
Al parayı da şimdi git ben istediğini al.
Arkadaşlar kanalımıza
Sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı.
Like atmayı.
unutmayın, bildirimlerinizi açın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.